Top üç yüz elli T V kanalından herkese merhaba dostlar. Son dakika gelişmeleriyle karşınızdayız. Her türlü gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, partisinin genişletilmiş il başkanları toplantısında erken seçim tartışmalarına ilişkin son noktayı koydu. Erken seçim olmayacağını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, bunlar ne dediğinin farkında değiller. Kiminle yürüdüklerinin de farkında değiller. Erken seçim falan yok. Seçim olmayacak. on beş yirmi ayda seçim yapmak ilkel kabilelerin işidir. Biz çağın gerekliliğini ortaya koyan bir partiyiz açıklamalarında bulundu. Evet dostlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulundu ve erken seçim falan olmayacağını söyledi açıklamalarında ve kendisi, e, başka açıklamalarda da bulundu. Bugün partimizin yirmi yıllık geçmişindeki yüz ellinci genişletilmiş il başkanları toplantısını icra ediyoruz ifadelerini kullandı. Siyasetin iki, iki, istikameti, hükümet çalışmalarımızın ana fikirleri, illerin ana meseleleri bu tür toplantılarda ortaya çıkıyor. Bu platformlar milletimizin sesinin, nefesinin en üst düzeyde yankılandığı yerlerdir. AK Parti'nin yirmi yıldır seçimlerden birinci çıkmasının da sebebi budur ifadelerini kullandı. Evet, bugünkü videomuz bu şekilde dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.